Haftaya. Ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Hayırlı haftalar diyorum efendim. Yine 5 maddelik konu başlığı hazırladım. Arkadaşlar elimden geldiği kadar kısıtlı çerçevede size konu başlıkları belirliyorum. Çok fazla sosyal medyadan da bana, YouTube'dan da, Instagram'dan da soruyorsunuz. Nurcan Hanım hadi güzel bir şeyler yok mu? Olsa da keşke söylesem arkadaşlar. Vallahi keşke olsa. Ben de neler söylemek istiyorum. Aslında bu dönemler çok iyi atılımlar yapabileceğimizden bahsedecektim ama maalesef ki dünya gündemi buna izin vermiyor. Dünya gündemi haritalarımızın hepimizin kişisel haritasında da etkili, bunu unutmayın. Tek başımıza bireysel kararlar çok fazla fırsatlarla karşılaşamıyoruz. Az az böyle küçük küçük fırsatlarla karşılaşabiliyoruz ancak. 5 maddeli konu başlığımızın ilki der ki birçok alanda ruhsal şiddet uygulanıyor gibi hissedebilirsin. Ani çıkışlardan kaçın. Sen de bunlara böyle etkiye tepki verme. Ya bu ruhsal şiddetin çok üzülüyorum ben. Şiddetin her türlüsü kötü ama biraz baskıcı bir ailen olabilir, ne bileyim baskıcı bir partnerin olabilir, baskıcı bir patronun olabilir. Mecburiyetten çalışıyorsundur, mecburiyetten bir şeylere boyun eğiyorsundur ve bu seni bu İkizler Burcu'ndaki ay tutulması yeter diye çığlık atmana sebebiyet verebilir. Bunu nerede yaşıyorsan belki burada bir kaçış, bir kurtuluş isteyeceksin ama sonrasında pişmanlıklar yaşatabilir. Birazcık daha, birazcık böyle şöyle küçücük daha biraz sabır istiyorum sizden. İkinci konu başlığımız der ki işinde ani arayış ya da zorlukları aşmak için fırsatlar karşılaşabilirsin. İşinde herhangi bir arayış içindeysen, zorlukların varsa, bak ilk öncesinde de biraz sus dedik. Demek ki eğer o tutulma etkisi yavaş yavaş atlatmaya başladığında böyle hani hırsla değil de böyle bir sakinleşerek etrafına baktığında belki de işinde zorlukları aşmak için fırsatlarla karşılaşabilir misin? O yüzden sakin sakin olur mu arkadaşlar? Üçüncü konu başlığımız der ki her türlü gelişme, değişime yol açan tutulma, özünden, ruhundan böyle değişmek isteyeceksin, yüklerinden kurtulmak isteyeceksin. Yaşadığın tecrübeler ya belki de Allah korusun bir arkadaşının kaybı, sen işimden çıkartıldım ya da işimden edindim, bıraktım deyip üzülürken belki de birçoğunuzun, birçok koçun başına gelecek gelişme, etrafındaki insanlardan gördüğü şeyler doğrultusunda ay Allah'ım sana hamdü sena olsun, şükür olsun ben bunu yaşamadım en azından deyip bir şeylerin farkına varmanı, o yüzden de ruhundan başlayarak değişim yaşamaya, ben bundan sonra bu şekilde düşüneceğim, hayata böyle bakacağım demeye sebebiyet verebilir. Böyle çok söylemek istemiyorum, ne bileyim birisinin ölümü, birini kaybetmek, bir şeyler insanı böyle uçurumun kenarından dönüp hayatını 180 derece değiştirmesine sebebiyet veren olaylar vardır. Yine de ölüm değil inşallah.
Böyle şeyleri yaşamadan, tecrübe etmeden ruhunuzdan değişmeye başlarsınız, yüklerinizden kurtulursunuz. Hepimiz de hayatın hiç olmadık alanlarını o kadar çok üzerimize yük ediniyoruz ki bunlardan kurtulacağımız zamanlarda işte bu tutulmalar zamanlar arkadaşlar. Dördüncü konu başlığımız der ki uzak ülkeler, mesafeli olduğun kişiler ya da olayların ya da yakın ama uzaklaşmak zorunda kaldığın insanlar da olabilir. Bunlar burnumuzun dibinde de işte ama gidip gelemediğimiz mesafelerde iş yerinde görüşüyorduk, ne bileyim okulda görüşüyorduk. Her şey kısıtlamaya başladı. Gençlerimiz de var tabii bu işin içinde. Olayların çözümünü, hesap kitabını yapamıyordum, yapamıyorum şimdi, yan yana olsak daha iyi yapacaktım dediğiniz her türlü uzaklaşma, mesafenin içinde geçtiği konu başlıklarında bence bunları çözeceksiniz. Hesap kitaplar yenilenecek, bitecek. Bence uzaklarla ilgili sıkıntı yaşadığınız kişilerle aranızdaki o mesafeyi konuşarak bence yan yana olmasanız da o mesafeleri böyle azaltabileceksiniz. Mesafeli olduğunuz kişilerle aranızı düzeltebilirsiniz ya da küs olanlar barışabilir. Uzak ülkelerle işleriniz vardı. Belki uzak ülkelerle işleriniz bu anlamda sıkıntılar yaşadınız arkadaşlar. Bunlarla ilgili durgunluklar vardı. Oralarla ilgili bağlantılar olabilir. İşte birçok hesabı kitabı, uzak ülkeler, mesafeler, kişiler, olaylarla ilgili bütün her şeyi çözümüne ulaşacağınız bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bazen o kadar çok zorlanıyorum ki konuları böyle anlatırken neresinden tutsam diye. Böyle <laughs> açmaya çalışıyorum konuları, detaylandırmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Neyse, son konu başlığımız der ki aşkta ilahi bir değişim, dualarınız kabul oluyor sanırım arkadaşlar. Yani Nurcan abla ya da Nurcancığım, Nurcan kardeşim, Nurcan kızım, ya her yaşta olabilir bu aşk. Bu evlat aşkı da olabilir, ilahi bir aşk da olabilir, insan aşkı da olabilir. Yani sevgi aşkı olabilir, hayvan sevgisi, hayvan aşkı da olabilir. Bunlarla ilgili bir gelişim, bir duanız kabul oluyor. Mucize bir olay yaşayacaksınız arkadaşlar. Aşka dair. Bu aşk her neyse, ilahi aşk, evlat aşkı, iş aşkı, memleket sevdası, beslediğimiz evcil hayvanlarımız, her şey olabilir arkadaşlar. İlahi bir gelişim. Değil mi? Sokaktan bir kedi bulursunuz, alırsınız da onun bereketini öyle bir yaşarsınız ki birçok hayatınızın birçok alanına yansır. İnşallah bununla ilgili bir şey de olabilir arkadaşlar. Ne diyelim? Allah aşkınızı sonsuz ve daim etsin diyelim. Görüşürüz.